Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi İCARDİ kariyerimize kaldığımız yerden dördüncü bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son ne yapmıştık? Kopenhag'ı deplasmanda üç bir mağlup etmiştik biliyorsunuz ki. Bugün Fenerbahçe ile önemli bir maçımız var. Bakalım Fenerbahçe'ye karşı neler yapacağız. Antrenman yapmayacağım, hemen maça geçeceğim. Bakalım maçta İCARDİ neler yapacak. Gördüğünüz gibi Fenerbahçe'ye karşı inanılmaz bir galibiyet istiyoruz tabii ki de. Bakalım maçta neler olacak. Haydi bakalım maça. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi maça başlıyoruz. Şunu da videoya geçmeden önce söylemek istiyorum. E, aşağı taraftan kanala abone olup videoyu da beğenip bana destek olabilirsiniz. Şunu da ekstra olarak söyleyeyim. Şu anda bu videoyu saat on bir buçuk gibi falan çekiyorum. Bu nedenle çok fazla ses yapamayacağım. Bunu da kusura bakmayın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Her gün video atmamız lazım. Belli bir algoritma tutturmamız lazım. Şimdi Icardi'ye. Verdi pasını Tete'ye. Tete. Hocam Icardi'yi gör oradan, offside. Çok erken gittik. Fakat istediğimiz o sonucu alamadık. Yani Luan Peres nasıl ilk on bir oynuyor bu takımda şu an onu anlamadım ama okey. Torreira. Şimdi kaptık topu. Aman hocam. Kapalım orada. Dzeko'dan. Edin Dzeko kaptırdı bu arada Miha Zajc. Fred. Aman hocam. Szymański. Hey. Kapalım o topu. Harikasınız beyler. Şimdi verdim hızlı bir şekilde Ziyech'e. Hakim Ziyech. İCARDİ. Kaçtı. O da verdi pasını Kerem. Kerem. Vur Kerem. Nereye? Nereye vuruyorsun Kerem? Nereye? İnanılmaz. Livakovic başlattı. Hocam vur oğlum İCARDİ. Olmadı be. Dakika on sekiz, durum sıfır sıfır. Icardi'den gol bekliyor taraftar. Bu maçı kazanmak istiyoruz. Derbiyi kazanmak istiyoruz. Bizim için derbi çok önemli. Taraftarların en önemsediği konulardan biri. Ziyech vur onu. Vuramadı. Olmadı, şimdi topu kapmak istiyoruz. Kaptık da Ziyech. Çekti İCARDİ. İCARDİ, Livakovic. Olmuyor, olmuyor. O istediğimiz golü bir türlü bulamadık. Şimdi İCARDİ verebilecek mi pası? Veremedi. Hocam ver Boey. Sacha Boey harika verdi. İCARDİ çok çok amatörce kaptırdık. O topu da alamadık orada. Dušan Tadic, Oosterwolde. Aman hocam. Ziyech. Tadic. Tadic'ten kapar mıyız topu? Kapamadık. Kaptık. Bravo çocuklar. Olmadı. Şimdi Osayi Samuel. Kanattan girdi Osayi. Osayi çekti, vurdu, topu olmadı. Dzeko'nun önüne. Dzeko Fred'i indirdi. Muslera kurtarabildi o topu. Bravo Muslera diyoruz. Şimdi İCARDİ indirdi topu Tete'ye. Sacha Boey. İCARDİ kaçıyor aradan. Kaçıyor aradan diyemedim.
Ama kapamadık o topu. Oosterwolde Luan Peres'e mükemmel bir pas attı orada Livakovic. Şimdi uzaklaştırmaya çalışıyor. Oradan alır mıyız? Bu topları severiz. Harikasınız Icardi. Icardi. Şimdi Mia Zayt verdi pasını Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko tekrar Zayt'sa verdi. Zayt'tan da Szymański. Szymański'den Fred. Aman hocam. Muslera. Harikasın Muslera. Nelson. Hocam oradan pas alır mıyım? Çok da güzel pas aldım. Şimdi verdim Torreira. Torreira'dan da Hakim Ziyech. Kerem Demirbay çok iyi götürüyor. Şöyle arkasına bir pas istedim bu arada. Icardi'yim ben. Verdim pasımı. Tete. Tete'den Torreira. Torreira'dan bir uzatma pası. Vur oğlum. Hadi Icardi olmadı. Ne? Hani? Offside nerede? İnanılmaz. Pozisyonda offside yok, offside verdi. Garip oyun. Harbi offside yoktu ama orada ya. Niye öyle bir offside verdi anlamadım. Okey. Belki hatalıdır, bilmiyoruz. Belki hata payı vardır. Onu da bilmiyoruz. Şimdi Szymański. Szymański verdi pasını Edin Dzeko. Hocam alalım o topu. Harikasın. Şimdi istiyorum o topu bu arada. Tete önüme sal Tete. Tete önüme sal Tete. Saldı. Vurdu Icardi. Vur oğlum, olmadı. Livakovic. Ve ilk yarı sıfır sıfır bitiyor. Golsüz bir maç. Derbi golsüz geçiyor. Haydi bakalım ikinci yarıda neler olacak. Şimdi Icardi başladı ikinci yarıya. Haydi Icardi diyoruz. Bastır Icardi diyoruz. Mükemmel sıyrıldık hocam. Yani böyle de durdurmazsınız. Bu arada Icardi pas istedi. Aldı Icardi. Icardi, Livakovic. Yani bir türlü, bir türlü o istediğimiz golü bulamadık ama ben inanıyorum. Ben inanıyorum, o topu bana indir diye. O top bana lazım. Harikasın bu arada, Icardi girdi. Haydi Icardi. Vur Icardi, gol. Icardi. Harika attı golü Icardi. Derbide durumu bir sıfıra getirdik. Bravo Icardi, harikasın. Bravo. Çok iyi. Attık golü. O da baskında yememek istiyorum hani. Video bozulmasın istiyorum. Çok da bağıramıyorum dediğim gibi, kusura bakmayın. Siz keyfinize bakın, izlemenize bakın. Szymański verdi pasını Cengiz'e. Cengiz'den Dzeko, alalım artık o topu. Bravo çocuklar. Neredeyim ben? Offside'deyim. Şöyle bir içeri girelim. Şöyle bir pas isteyelim oradan Torreira'dan. Harikasın Torreira. Oradan verdim pası mükemmel. Tete'ye harika pas. Tete.
Mükemmel pas İCARDİ. Çek topu İCARDİ. Açtı ortayı. Açamadı. Livakovic'te kaldı top. dokuz virgül bir ile oynuyoruz şu ana kadar. İyi gittiğimizi söyleyebilirim. İCARDİ indirdi Zaha'ya. Zaha'dan İCARDİ. Olmadı, olmadı. Haydi beyler, baskı istiyorum. Gol atmak istiyorum. Gol yemek istemiyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Haydi beyler. Kerem Demirbay indirdi İCARDİ. İCARDİ harika çalım Icardi'den. İCARDİ müthiş götürüyor. İCARDİ sakatlandı. Nasıl yani ya? Zaha vur Zaha. Of be, ah be. İCARDİ derbide sakatlandı gençler. Gördüğünüz gibi Lucas Vazquez'i almışız bu arada. O girdi oyuna şimdi. İCARDİ derbide sakat. İCARDİ derbide sakat. İnanılmaz. İstedim o topu bu arada. Kerem Demirbay aradan görürse beni göremedi. Bence hocadan çıkmamızı isteyelim arkadaşlar. Yani sakatız. Hocaya değişiklik talebinde bulunduk. Çünkü sakatız yani. Çok zarar vereceğiz kendimize. İCARDİ dayanamadı beyler. İCARDİ dayanamadı. Gördüğünüz gibi Bakambu'yla değişiklik yaptık. Ya dayanamadık. Sakatlandık yani. Çıkmazsak daha da beter olabilirdi durumumuz. Maçın geride kalanını simüle et dedim ve Bakambu'dan da bir gol gelmiş ve derbiyi iki sıfır kazanıyoruz gençler. Maalesef İCARDİ sakatlandı. Yani neden sakatlandı orada bilmiyorum ama bir sakatlık geçirdik. Şimdi maçımız Alanyaspor'la. Bunu tabii ki de atlayacağım gençler. Çünkü siz biliyorum ki Manchester United maçını istiyorsunuz. Tabii ki de ben de Manchester United maçını oynayacağım. Haydi beyler, Şampiyonlar Ligi'ne, Manchester United maçına. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Galatasaray Manchester United maçı başlıyor. İnanılmaz bir maç olacağını düşünüyorum. İCARDİ ilk dakikadan bir faul geldi. Hakem vermedi bu arada. İCARDİ tek başına götürüyor. Tabii rakip Manchester United olunca defansı direkt tuttu bizi. Ama olsun. Şimdi baskı istiyorum. Manchester United'ı gömmek istiyoruz. Manchester United'ı yenmek istiyoruz. Haydi bakalım Nelson. Kaptı topu, verdi İCARDİ. İCARDİ harika gördü Kerem'i. Kerem alır o topu. Hocam faul yok mu? Faul yok mu? Faulü vermedi. Bruno Fernandes götürüyor. Bu arada alırız o topu. Aferin Angelino. Yenelim istiyoruz. Şampiyonluk istiyoruz bu arada. İnanılmaz bir pas geldi İCARDİ. İCARDİ götürüyor. İCARDİ çekti topu. İCARDİ Onana.
Onana kurtardı. E, maalesef atamadık golü. Antony. Şimdi Angelino. Aldık topu. Icardi. Yapma Icardi. Yapma şunları ya. Kerem Demirbay. Kaptık topu gençler. Icardi bu arada hata götürüyor. Icardi. Icardi. Evet biraz daha hızlı olabilir belki ama. Haydi Icardi. Icardi. O gol. Icardi. Harika attı Manchester United'a. Durumu bir sıfıra getirdi Icardi. Harika gol geldi Icardi'den. Manchester United karşısında bir sıfır üstünlüğümüz var. Golü izleyelim. Golü hiç beklemiyordum bu arada. Böyle bir gol atacağımı beklemiyordum. Öylesine çektiğimi söyleyebilirim. Ama Icardi inanılmaz bitiriciliğini konuşturuyor. Tam ceza sahası çizgisinden diyebiliriz. Mauro Emanuel Icardi derbide. Aynen derbi. Manchester United Galatasaray maçında Şampiyonlar Ligi'nde iki maçta iki gol atarak durumu bir sıfıra getiriyor. Haydi Galatasaray. Şimdi kaptık topu Torreira. Harikasın Torreira. Verdi şimdi Hakim Ziyech'e. O da şimdi Tete. Tete'den de hızlı pas istedim. Bu arada defanstan çarptı. Devam et. Olmuyormuş. Yani defanstan çarptı belki olmaz devam eder falan filan. Yani des-, defans bana pas attı gibi algılar oyun dedim ama F C yirmi dört zekiymiş. Dikti topu Zaha'ya, Tete'ye doğru. Tete'ymiş o. Oo hocam. Yani bir değil ikinci kez sakatlanmak istemiyorum. Luke Shaw'a bu arada bir uyarı geldi. Pası da istedim bu arada. Nelson. Hocam alır mıyım ben o topu? Alırım. Icardi Onana. Icardi'den Onana'ya. Haydi Icardi ortaya istedi şimdi. Vur Icardi kafayı Onana. İnanılmaz pozisyonlar ürettik. Yine de Onana izin vermiyor. Haydi beyler tekrardan aldı Icardi. Icardi vurdu, David Garcia karşıladı. Ve top taca doğru yöneliyor. Ve çıkmadı. Çıkmadı. İnanılmaz. Luke Shaw verdi pasını Rashford'a doğru. Aman hocam alırız, harikasın Ziyech. Çektik topu Icardi ile. Harikasın Icardi. Olmadı. Icardi o istediği, o yaptığı hareketi yapamadı Icardi. Haydi beyler, kaparım vardı o topu, kapamadım. Mükemmelsiniz bu arada. Haydi beyler. Bir baskı bize topu kazandıracağını düşünüyorum. Kaptık da. Aynen öyle kaptık. İstedim de pası, mükemmel pas. Şimdi Icardi götürüyor içeri. Icardi mükemmel girdi. Icardi!
Mauro Icardi. Manchester United maçında iki sıfıra getirdi skoru Mauro Icardi. Golü izleyelim. Mükemmel şekilde girdik içeri. Ve mükemmel bir ayak dışı diyebiliriz. Ayak dışıyla müthiş bir travela yaptı ve Onana'yı mağlup etti Mauro Icardi ve Manchester United Galatasaray maçında durumu iki sıfıra getirdi. İnanılmazsın Icardi. Teşekkürler Icardi diyoruz. Abdülkerim ve ilk yarı iki sıfır bitiyor. Fenerbahçe derbisinde sıfır sıfır bitmişti ilk yarı. Fakat şu anda daha gollü bir ilk yarı izledik. Haydi bakalım ikinci yarıda neler olacak. Ve ikinci yarıya Manchester United başlıyor. Haydi beyler diyoruz. Daha çok gol atmak istiyoruz. Kerem Demirbay verdi pasını Icardi'ye. Icardi hocam şöyle biraz geri çekildik. Verdik pası Ke- Kerem Aktürkoğlu. O da verdi Angelino. Angelino aç ortayı. Vur kafayı Torreira. İnanılmaz. Arkadaşlar top gördünüz mü? Kaleci vurdu. Direkten sekti. İnanılmaz bir gol kaçtı orada. Onu söyleyebilirim. Sacha Boey. Şimdi Nelson. İstedi kupası Mauro Icardi. Aldı topu götürüyor Icardi. Şöyle yukarı verecek. Orada Angelino var. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Şöyle istedim o bu arada o ara pasının mükemmel ara pası. Icardi çekti açtı ortayı. Vur oğlum Torreira. Vur Kerem, olmadı Onana. Bu arada Tete inanılmaz bir ara pası daha istedim. Icardi götür Icardi. Ver o topu geçsin o topu harika Ziyech. Hakim Ziyech. Dön ver ona pası. Icardi. Icardi inanılmaz.
To the owner of the red hatchback in the emergency exit, please return to your vehicle immediately.
Az farkla yandan dışarıda. Çok değişik bir gol kaçtı. Olsun. İyisin Icardi, iyisin. İyisin Icardi, daha ne yapacaksın? Manchester karşısında iki sıfır öndeyiz. Icardi çekemedi topu. Rakibe çalım atmak çok zor. David Garcia bu arada Onana'ya verdi. Onana dikemedi topu. O topu alırız. Aldık da. Mauro Icardi. Mauro Icardi girdi. Mauro Icardi. Durumu üç sıfıra getirdi Mauro Icardi. Manchester United'a karşı, kırmızı şeytanlara karşı mükemmel bir hat-trick. Mükemmel gol. Mauro Icardi. Efsanesin, süpersin.
Number nine.
Sen bir starsın Mauro Icardi.
Dakika altmış sekiz. İnanılmaz bir maç olduğunu söyleyebilirim. Çok heyecanlı bir maç olduğunu söyleyebilirim. Kaparız oradan topu Kerem Demirbay. Tekrar istedim bu arada. Şöyle verdim ara pasını Torreira'ya. Haydi Torreira çok iyi bıraktı bu arada ama orada kimse yok. Kaleciye de bir baskı var benden. Olmadı. Şimdi Kerem Demirbay. Hocam Kerem bu arada müthiş pas verdi. Icardi gol! Manchester United'ı darma duman ettik. Mauro Icardi. Ben buradayım dedi. O, o sevincini yaptı. İnanılmaz, anlatamıyorum. Gecenin verdiği bana bir bir şey var yani, konuşamıyorum gece olduğundan dolayı. Fakat Icardi golleriyle konuşuyor. İnanılmaz bir topçu. dört gol attı Manchester United'a karşı. Manchester United'ı tek başına devirdi Icardi. Bunu dünya bu duyacak. Bunu Galatasaray tarihine yazacak. Haydi Icardi, mükemmel yine bir pas verdi. Tekrardan gole gidiyor Icardi. İstedi o topu bu arada. Attı çalımını Icardi, olmadı. Atamadı Icardi. İnanılmaz oynadı Galatasaray. Wan-Bissaka verdi pasını Bruno Fernandes. O da verdi Eriksen. Muslera. Müthişsin Muslera. Bravo Muslera, harikasın. Çok iyisin be çocuk. Çocuk derken adamın benden elli yaş büyük olması. Aman hocam. Angelino. Lucas Vazquez'ten mükemmel top istedik. Icardi götür. Biliyorum yorgunsun. Biliyorum yorgunsun ama olsun be. Topu kaptık, inanılmazsınız beyler. Çok seviyorum be bu takımı. Harikasınız. Icardi çok seviyor bu takımı. O anında da ara pası istedim. Offside yok hocam, ağlamayın. Hocam al şu topu. Ya nereye attın Icardi ya? Ve maç dört sıfır bitiyor arkadaşlar. dört sıfır bitiyor. İnanılmaz. İnanılmaz maç. Icardi Manchester United'a, Icardi kırmızı şeytanlara acımıyor. Acımıyor. Çok iyi oynadık. Sıradaki maçımız Başakşehir'le, fakat bu maçı diğer videoya saklıyorum. Diğer videoda Başakşehir maçını oynat-, oynarız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla Icardi kariyer videosunun gelmesi için aşağı yorumlar kısmına belirtip like ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. dokuz yüz aboneye doğru ilerliyoruz. bin aboneye de adım adım gidiyoruz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.